<laughs> Biraz sert bir giriş oldu. Biraz sert bir giriş oldu. Herkese yepyeni bir Mito Vlog'dan merhabalar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Mito Vlog'da böyle sesimde birazcık kırgınlık, birazcık düşüklük hissederseniz anlayın ki sebebi altımdaki bu canavardan ayrılıyor olmam. <laughs> Şaka bir yana birazcık hastayım arkadaşlar. Hala da tam olarak iyileşemedim. Üzerinize afiyet, klima çarpmış, boğazda bir ağrı, vücutta bir ağrı, bir halsizlik hali. Ama bugün de bu videonun çekilmesi lazımdı. O yüzden bu birazcık hasta hasta çıktım sizlerle birlikte. Ama yine de mükemmel bir video çekeceğimin garantisini sizlere veriyorum. Bugün altımızdaki bu canavarla son gazlamalarımız. Zaten şimdi de ARN'ye doğru, bakıma doğru gidiyoruz. Önce şu gişelerden bir geçeyim ben. <laughs> Vallahi şu gazlamayı özleyeceğim gibi ya. Ay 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 ay, ne güzel dönüyorsun öyle. Evet, bugün hem mutluluk hem hüzün var bu videomuzun içerisinde. Çünkü bugün hem bebeğime kavuşuyorum. Sonunda ZX4 RR'ıma kavuşuyorum. Orada 1,5 haftadır ben siz neler yapıyor acaba? <laughs> Ve altımızdaki bu canavardan da, bu tork manyağı, bu hız manyağı canavardan da ayrılıyor olacağız bugünkü videomuzda. Acaba attan inip eşeğe mi biniyor gibi hissedeceğim bilmiyorum. Yani böyle ZX4RR'a ilk bindiğimde neler hissedeceğimi o kadar çok merak ediyorum ki. Onu da birazdan görüyor olacağız. Ama öncesinde bildiğiniz gibi ZX4RR'ımızın bakımlarını yaptırıyor olacağız. Uzun ömürlü bir motor ve güvenli sürüş için bakım her şeyden önemli. O yüzden misler gibi birazdan bakımımızı yaptıracağız. Zaten bakım esnasında da bakımla alakalı size birçok bilgi paylaşıyor, bilgiler veriyor. Kullandığım ürünler hakkında bilgiler sunuyor olacağım. Şimdi biz nereden gidecektik? Şurada bir bakayım ben tekrardan navigasyona. Heh, iyi ki durmuşum, buradan gidecekmişim. Oradan gittikten sonra ileriden yine sağdan gidiyorum. ARN'ye doğru, zaten ondan sonra önümüzde kalacak. Galiba şurada benim solumda kalıyordu ya. Ben oğlum bir gaz açtım, dönüşlerin hepsini kaçırmışım zaten. Bir geldim Ankara'dayım. <laughs> Bu ne trafik ya, ama güzel güzel. Basamıyorum motosikletle. ZX4RR'a geçtiğimde hani tuhaf hissetmem o kadar da. <laughs> Hatta mutlu bile olurum yani bu kadar trafiğin arasında. Sesim arada çatallaşıyor. Boğazım gerçekten o kadar ağrıyor ki sevgili arkadaşlar. Hani konuşurken bile zorlanıyorum. Ondan dolayı elimden geldiğince yine sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım bu videoda. Ay, son bir basışlar mı be?
Ay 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 ay. Ah lan, ZX6R nasıldı peki sevgili arkadaşlar? Bu serüvenden, bu maceradan keyif aldınız mı? Vallahi ben çok keyif aldım. Aa, geçiş kapalı mı? Normalde şuradan gitmem lazımdı. Ha, şuradan şöyle döneceğiz, tamam. Bizde her yol var hocam. Bizde her yol var. Bütün herkes aynı şeyi yapıyor lan. Oraya kocaman kaya falan koymuşlar. Dağ koymuşlar hocam. Dur abi dur, çarpma. Buraya kadar <laughs> sağ salim o kadar gazladık, bazladık, sürdük. Bu arada ben ne kadar sürdüm bu motoru? Ben motoru 500 kilometre sürmüşüm, biliyor musunuz? Bana geldiğinde 1100'dü, şu an 1685 olmuş. Hatta 500 kilometreden birazcık fazla sürmüşüm ama hani çok kısa sürede çok kısa mesafeleri kat edebildiği için hani bana bu kadar gelmemişti aslında lan. Benim ZX4RR'ı sürdüğüm kadar sürmüş. <laughs> Vay vay vay, cool bir motosiklet. Kask da yakışmış. Tatlı gözüküyor. Evet, geldik. Dalabiliyor muyum bununla içeriye ya? Dur bakayım. Aha. Merhabalar. Ne haber abi? Böyle giriliyor abi bizde. <laughs> Abi bunu al benden ya. Abi böyle bir şey yok, al bunu benden. Hoş buldum abi, ne haber? Poyraz abimiz bana bu motoru denetti sağ olsun. Abi bunu satmayın bu arada ya, bu motoru. Vallahi bunu satma abi, bu normal bir şey değil ya. Anormal bir şey, gereksiz. Yukarı var, aşağı yok. Ama aşağı çok aramadım ya, hep yukarı attığım için. <laughs> Evet, özlenen buluşma gerçekleşiyor. <laughs> Oğlum çok özledim lan. Şimdi bakıma alacağız sevgili arkadaşlar motosikletimizi. Kaplamaları falan da nasıl oldu bilmiyorum. Kalkan eden yer yok gibi gözüküyor şu anda. Zaten depoyu baştan yapacağız. Orada bir sıkıntı yok. Şuranın telafi edilmesi lazım. Vallahi özlenmiş be. Uf, aynalara bak, hiçbir şey göstermiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bakımımıza geçeceğiz ama bugünkü videomuzun bir sponsoru var. Görmüş olduğunuz gibi Castrol bize bu bakımda eşlik ediyor olacak ve buradaki ürünlerini kullanacağız Castrol'ün de. Zaten bunların detaylarını şimdi ustamla birlikte motorun başında da sizlere anlatıyor olacağız. Ama şöyle kısaca bahsetmem gerekirse burada iki tane farklı yağımız var. Bunlardan birini kullanacağız ve kullanma sebebimizi de açıklayacağız. Onun yanı sıra burada pas sökücümüz var, balata temizleyici spreyimiz var ve fren hidroliğimiz var ki özel bir fren hidroliği. Bunların hepsini birazdan bakım kısmında sizlerle paylaşacağız.
Sezer Ustam bakıma yavaştan başladı. Motoru liftimize aldık. Şimdi arka tekerlerini kaldıracağız. Sezer Ustam bugün bize bakım kısmında yardımcı olacak.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar. Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, sağ olsun. Şimdi ilk nereden başlayacağız abi?
Motor yağını açacağız.
Motorun yağını temizleyeceğiz tabii ki. Şu anda birazcık geçti bu arada.
Evet.
Normalde motorun bakımlarını zamanında yapmak çok önemli değil mi?
Evet.
Hem performansını arttırıyor hem de motor ömrünü uzatıyor tabii ki bu durum.
Tabii ki de eskiyen yağ performansı da düşüyor doğal olarak. Bakım aralıklarında düzenli takip etmek gerekiyor ve geçirmemek gerekiyor.
Yağ değişimiyle başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi motosikletimizin yağı bakalım ne durumda. En güzel kısım. Oh. Şimdi bu yağın neyine bakıyoruz abi biz burada?
Ya renginden kendini gösteriyor. Vakti gelmiş.
Değil mi? Artık kararıyor yani, siyah oluyor.
Tabii ki de. Zamanla onların ufak aşınmaları, tortularıyla birlikte yağın rengi de tabii sıcaklık, soğukluk da fark ediyor.
Yanıyor bir yandan değil mi?
Evet.
Ondan da oluyor. Yağımız iyice arkadaşlar simsiyah olmuş zaten. Değiştir beni diye bağırıyor şu anda. Ve ona çok güzel bir yağımız var. Felaket güzel bir yağımız var şurada. Castrol'ün POWER1 Ultimate. Bu arada yeni bu arkadaşlar. Yeni bir ürün. Biz bunu kullanacağız. Bunun sebebi de normalde 10W40 da kullanabilirsiniz. 10W50 de kullanabilirsiniz. Burada aslında hava koşulları ve kullandığınız motor birazcık ön plana çıkıyor. Çünkü 10W50 kullandığınız zaman bu sıcaklıklara karşı daha fazla dayanıklılık sağlıyor. Şimdi havaların da sıcak olduğunu düşünürsek ekstradan bir de ben motosikleti devirli böyle randımanlı kullanıyorum biliyorsunuz. Ondan dolayı hani sıcaklık bizim için daha önemli. Biz bugün 10W50 kullanacağız ama mesela havalar birazcık daha serinledi. Şehir içinde sakin bir kullanım yapıyorsunuz. Orada 10W40'da kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Orada bir ZX4RR daha çalıştı galiba ya. Nasıl güzel oldu. Yağımız neredeyse tamamen boşaldı sayılır. Onun dışında motorumuzda şu an yapacak bir işlemimiz var mı?
Zincirini temizleyeceğim.
Zincir temizliği. Aa, şu ön tarafı da çıkartabiliyor muyuz ya? Şurayı da temizleyebilirsek. Şura mı çıkıyordu?
Evet. Ön dişli kapağı.
Ben orayı... Heh, aynen. Benim ta ilk kullandığım siyah bir zincir yağı vardı. Onun hala sıçratması oluyor biliyor musun? Büyük ihtimalle orayı temizlemedim diye daha.
Ya doğal olarak zincir burası kapak olduğu için birikiyor.
Birikiyor değil mi orada?
Tozla birlikte. Burada da birikiyor.
Valla orayı da temizlersek süper olacak şu anda. Arkadaşlar var ya, motor çiçek gibi olacak, çiçek. Evet, ön kapağımızı çıkarttık. Burada ustam Castrol'ün balata temizleme spreyi ile iyice yağlardan arındırıyor ve tertemiz bir görüntü sağladı bile. Şu an vallahi pırıl pırıl parladı. <laughs> Oğlum motor çok iyi oluyor be. İlk aldığım günkü gibi olacak mı usta?
<laughs> Daha iyi olacak.
Şuraya bak. İlk günkü gibi tertemiz. Mis gibi yaptı bile.
Şimdi de zincirimizi temizliyoruz yine aynı şekilde. Burada ayrı bir yaşam oluşmuş şu ön kapağın üstünde. Şuraya baksanıza, tabii ki sıçratır yani. Full burada birikmiş bütün yağlar. Burayı da bir arada çıkartıp temizlemek lazım sevgili arkadaşlar. Ustam nedir bunun olayı? 1000 kilometre midir bu ön kapağı çıkartıp temizleme işi?
Normalde 300 kilometrede bir, hadi yaz sezonundayız. Yağmur, çamur, toz, pislik fazla olmayacağı için 500 kilometreye kadar temizlemeyi öteleyebilirsiniz. İmkanınız varsa tabii ki de her temizlemede ön kapağı da söküp temizlemeniz avantajlı olur.
Zaten çok basit bir şey. Ben zahmetli sanıyordum da 2-3 vida sökünce tamamlanıyor.
Yani mesela temizlemenin en büyük faydası ne diye sorarsanız, özellikle burada yanayak sivici var. Motoru istop ettirir yan ayağı açtığınız zaman. Buradaki biriken yağ motorun sıcaklığıyla birlikte akışkanlık haline gelip buralara bulaşıyor. Zaten az önce temizlemiştik. Buradaki sivicin görmesini engelliyor kirlendiği için. Bu da problem çıkartabiliyor müşterilerimize. Çok sık karşılaşmasak bile genelde bu tür problemler yaşanılıyor. Bunun da önüne geçmiş olur.
Yani arkadaşlar siz şu zinciri temizliyorken, yıkatıyorken şu ön kapağı da çıkartıp orayı temizleyin. Çünkü baksanıza oğlum ben hiç temizlememişim. Yani önce sen temizle diyeceksiniz gerçi bana, biliyorum ama <laughs> ben bunu zor bir şey sanıyordum. Şuradaki 3 tane vidayı çıkartınca çıkıyormuş. Şuraya baksanıza, burada kalıplaşmış bildiğin ya. İnanılmaz. Hala damlatıyor ya. Hala birazcık daha kalmış durumda. Şimdi normalde motorların bakımları 5000 kilometrede bir oluyor genelde ustam. Ama Kawasaki'de 3000'de birdi değil mi?
Motora göre biz kendimiz de bunu değiştirebiliyoruz. Bazı motosikletler özellikle bunlar performanslı olduğu için yağ eksiltme yapabiliyor. Bunda maliyetli onarımlar olmasın diye biraz daha erken çağırıyoruz. Hava filtresi mesela 12.000'de.
Bu 12.000'de hava filtresi. Hava filtresi mesela böyle performans hava filtresi falan takıyorlar ya. Ne farkı yaratıyor? Daha çok hava aldığı için performansı mı artıyor motorun yani?
Aslında evet, performanslı hava filtresi şöyle, hava emişi kuvvetli olsun diye kullandıkları malzemenin yüzeyinde özel bir yağı oluyor. O da hava akışını çok fazla geçirmesi gerektiğinde ince tozları tutsun diye.
Hı hı.
Fabrikanın verdiği kağıt hava filtreleri kullanıyoruz.
Aha.
Bunları bakımda direkt değiştirebiliyorsunuz. Ama özel performans filtreleri dışında özel bir yağ olduğu için, ince tozları tutabilmesi için bunu temizleyip, kurutup, tekrar yağlayıp belli bir yağ emdikten sonra kullanılabilir hale geldikten sonra motosiklete takabiliyoruz.
Peki bunu ne kaç kilometrede bir yapmak gerekiyor genelde onu?
Bu ZX4RR için 12.000'de bir hava filtresinin değişmesini öneriyor. Bunu performans filtrede takmış olsanız 12.000'de bir temizliğini yapmanız gerekir.
Yani 12.000'de bir yine performansın.
Evet.
Hani böyle sürekli yapmamız gereken bir şey değil yani o.
Yok, sürekli yapmanız gereken bir şey değil.
Ha okey, okey. Süper o zaman, okey. Şimdi yağımız iyice boşaldı sevgili arkadaşlar. Burada da Kawasaki'nin direkt fabrikadan göndermiş olduğu yağ filtresini kullanacağız.
O nasıl güzel bir yağmış da temizleme spreymiş de her yere sıktık ya. Onu her yerde kullanabiliyor muyuz?
Basıncı kuvvetli hem de temizleme özelliği de bayağı iyi.
Arkadaşlar bakın. Castrol balata temizleme spreyi ama basınca bak. Bir koyuyorsun zaten bütün zincir yağını temizliyorsun. <laughs> Yağımız tamamen boşaldı. Ön zincir kapağımızı taktık. Zincirimiz de tertemiz durumda ve sırada geldi Castrol'de kullanacağımız yağ. Biz burada şimdi 10.50'yi kullanıyor olacağız. Çünkü bu 10.50 bize bu sıcak havalarda, bu yaz aylarında ve bu canavar motorda ben bildiğiniz gibi birazcık randımanlı kullanıyorum. Bize daha fazla sıcaklığa karşı dayanıklılık sağlayacak. Şimdi yağ değişimini yapıyoruz ve motorumuzun kesinlikle tazelenmeye ihtiyacı vardı. Bu arada yağ konusunda benim için performansı desteklemesi gerçekten çok önemli. Tabii ki motosikletler için dünyanın ve Türkiye'nin bir numaralı motor yağı Castrol POWER1 Ultimate. İçerisinde 5'i bir arada formül var. Bu 5'i bir arada formülde peki neler var? Mükemmel hızlanma, üstün koruma, akıcı sürüş, motor ısınmalarına karşı koruma ve maksimum dayanıklılık. Yani özellikle bunun gibi performanslı bir motosiklet başka ne ister ki? Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yağımız Castrol'ün POWER1 Ultimate versiyonuyla değişti. Performansını birazdan deneyimliyor olacağız zaten yolda. Sırada geldi fren hidrolik sıvımıza. Orada da Castrol'ün SRF Racing adındaki bu fren hidrolik sıvısına. Evet, şimdi fren hidrolik kapağımızı çıkarttık. Şimdi buradaki sıvıyı mı boşaltacağız ustam?
Evet.
Pompamız geldi. Fren hidrolik sıvımızı boşaltacağız.
Ben tam bas.
Ondan sonrasında da Castrol'ün SRF Racing ürününü ekliyor olacağız. SRF Racing en zorlu fren ihtiyaçlarına cevap veren yüksek performanslı sentetik fren hidrolik sıvısı. Özellikle yarış takımlarında, yarış motosikletlerinde kullanılan bir sıvı. O yüzden bizim motosikletimize de bu yakışırdı zaten.
Fren hidroliğini çekeceğiz. Bu üstteki ön fren hidroliğini değiştiriyoruz şu an. Üst merkezdeki kapağımızı söktük. Eski fren hidroliğimizi çektik. Yeni fren hidroliğimizi doldurduk. Sonra özel fren hidrolik alma aparatıyla birlikte kaliperdeki fren alma merkezi var. Buradan hortumların içindeki eski hidrolikleri de yukarıdan merkezden yeni hidroliğimizle birlikte çekmiş durumdayız. Bunu bir sefer daha tekrarlayacağız. Ondan sonra iş...
Yani biz şu anda sistemdeki bütün hidrolik sıvısını çekiyoruz. Şuradaki seviyeyi takip ediyoruz ama değil mi?
Evet, eğer tabii ki de tamamen burası boşaldığı zaman bu sefer içeriye hava çekmeye başlar.
Tamamen boşaltırsak sıkıntı değil mi orası?
Siz bunu tabii ki de tamamen almadığınız zaman buraya tekrar fren hidroliği koysanız bile sistemde hava kalmış olacak. Bu da sürüşünüzde riskler oluşturacak. Hava boşluğuna geldiği zaman freniniz tutmayacak.
Çok ince bir iş yani aslında bu, değil mi?
Yani evet, özel bir iş.
Yani o yüzden ustanıza götürün arkadaşlar. Yani çok hakim değilseniz bu fren hidrolik değiştirme işlerine çok da tercih etmeyin tek başınıza yapmayı.
Biz mesela şu an tamamen çekmedik ki hava yapma riskini önlemek için.
Motosikletimizin yağını değiştirdik. Castrol POWER1 Ultimate 1050 ile. Fren hidroliklerimizi değiştirdik. O da Castrol SRF Racing. Aynı zamanda motosikletimizin zincirini bir temizledik. Ön kapağını çıkarttık. Orayı temizledik. Yağlamamızı yaptık. Ve şu anda motosikletimiz artık hazır durumda. Son bir lastik basınçları yapılıyor. 36 arka, 32 öndü değil mi usta?
Evet, PCR olarak, bar olarak karşılığı da ön 2.2 bar, arkada 2.5 bar olmuş oluyor.
Hı hı. Okey. Peki yaz kış fark eder mi bu? Mesela şu an hava çok sıcak ya da kış geldi. Orada mesela basınç düşmesi artması gerekiyor mu?
Ya şimdi şöyle, aslında standart lastik havasının dışına çıkılmaması gerekiyor. Kışın da aynı şekilde yapmak gerekiyor ama yazın özellikle de fazla basmamak lazım.
Çünkü genleşiyor içerideki hava.
Yani standartı hiçbir şekilde, yani kış için belki bir tık geçebilirsiniz. Çok belki problem olmaz ama yazın dış sıcaklığı, asfaltın sıcaklığı da genleşmeyi arttırdığı için mesela 36 değil de 37-38 basmış olsanız yani bu 40'lara kadar çıkabilir dış sıcaklıktan dolayı.
Of, okey, anladım. İbrahim, bu motordan beygir alıp benimkini eklesene.
Tamam abi, onu kamerada şey yaparız.
Nasıl ya? Kayış gibi duruyor. İki tane ZX4RR bakımda. Of of of. Ama bizimkisi bir tık daha iyi oldu ya. Castrol kullandık da İbrahim. Biz Castrol kullandık da benim motorda. He. <laughs> Ustam motosikletimize 15-16 beygir arası bir ekleme yapacak.
Evet.
<laughs> Şimdi bu nedir abi? Ne yapacağız şimdi biz burada?
Şu an servis kredisine gireceğiz. Bir dahaki servis aralığı için. Kawasaki'nin orijinal diagnostik cihazıyla.
Motosikletimizin bakımı bitti sevgili arkadaşlar. Tabii ki Castrol ürünleriyle yaptık bakımlarımızı da. Şimdi canavar gibi oldu. Ustam bir test sürüşünü yapacak. Test sürüşünde bir sıkıntı yoksa da yola çıkıyor olacağız ve sizlere bakımdan hangi ürünleri neden kullandığımızdan yine bir kabaca bahsediyor olurum. Oy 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 oy. Bu sesi özledik be. Bu sesi özledik be. Genel bir toplamak gerekirse bakımımızda şuradaki iki tane yağdan 1050 olanı kullandık. Castrol POWER1 Ultimate. Çünkü daha sıcak havalarda bir de performanslı motosikletlerde bizlere daha iyi bir performans sunuyor. Ekstradan zaten şu iki spreyi bolca kullandık. Onun yanı sıra da burada fren hidroliğimizi değiştirdiğimiz SRF Racing ürünü yer alıyor. Bunu da dediğim gibi hem yarış takımları, yarış motosikletleri kullanıyor. Biz de yarış motorumuzda bu ürüne yer verdik sevgili arkadaşlar. Castrol'e de bu videomuza sponsor olduğu için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Of, yakışıklı bir motor geldi ya. Bu nedir ya? Bu nasıl yakışıklı güzel bir motor ya?
ZX6'dan daha iyi. Birazdan binince yorumlarımı yapacağım ama ZX6'dan daha iyi. Nedir ustam? Olmuş mu?
Olmuş gayet güzel.
Tam tadında değil mi?
Evet.
Ellerine sağlık ustam. Çok teşekkür ederim.
Sesinde de ufak, ses tınısında da ufak değişiklik olmuş. Daha tatlı.
O yağ sesi de değiştiriyor tabii değil mi? Tabii silindirler arasında oynaşınca.
Evet. Yağ çok kaliteli bir yağ gerçekten. Ya şöyle zaten mekanik kısımdaki rahatlamayı hissediyorsun.
Hı hı.
Bu vites geçişlerine kadar etki ediyor. Çünkü yağlı debriyaj motor sistemine sahip olduğu için, şanzımanla motor yağı da birlikte olduğu için
Ha, o zaman yağ çok daha önemli değil mi tabii ki?
tabii ki de. Mekaniği daha hafifletmiş oluyor. Pedalda bile hissediyorsunuz. Motorun sesinin daha böyle tok ve rahat çalıştığını da hissediyorsunuz. Gayet güzel. Güle güle kullan.
Ellerine sağlık, emeklerin için çok sağ ol ve biz de sevgili arkadaşlar şimdi uzun bir aranın ardından ZX6'dan ZX4RR'a geçeceğiz.
Güle güle kullan.
Yorumlarımı yapıyor olacağım. Bir de şu motor yağını ve motosikletin sesini de bir merak ettim açıkçası. ZX6R'la artık vedalaşıyoruz. Bebeğime kavuşuyorum. Çok özlemiştim. Hadi sürüşe başlayalım. Of lan, motorumu özlemişim. <laughs> Dur, bir tuhaf gelecek galiba bu bana. Debriyajı biraz önde. Oğlum nasıl şu an hissiyatı biliyor musunuz? Tam %100 o şekilde değil ama ilk R25'ten bu motosiklete geçtiğimde R25 bana bisiklet gibi geliyor demiştim. Yani böyle bir minik ufak tefek falan. Şimdi de bu motosiklet için aynı şeyi düşünüyorum. Ama tam o kadar değil yani. R25 çok şey gibi gelmişti bana. Bisiklet gibi. Bu bir çıtır daha böyle hani normal. Ay sese bak. Ha trafik he, trafik he. Ha ZX6R yok artık altımda. <laughs> Oy. Vay vay vay. Seste bir değişiklik var gibi harbiden. Hafif bir toklaşma mı var yahu? Ulan ne kadar özlemişim ya. <laughs> Oy, sardı sardı. <laughs> Evet, bakımlarını yaptık. Castrol'e tekrardan buradan kalp gönderiyorum. Çok teşekkür ederim destekleri için, videomuza sponsor oldukları için. Ulan vallahi sarılacağım şimdi yolda ya. Oğlum şöyle bir sarılayım lan sana.
Arkadaşlar ZX6R'ın üstünde böyle bir falan filan yapmıştık ama yok yok, bu benim bebeğim. Yok böyle bir motor ya. Şehir içi, şehir dışı, uzaylar arası hiç fark etmez. Müthiş bir motorsun. Bakımımızı tamamladık. Castrol'le birlikte Türkiye'nin ve dünyanın bir numarası, zaten başkasını tercih edemezdik. Motosiklet yağımızı değiştirdik. Motosikletimizi güzelce temizledik temizleme spreyleriyle ve sonrasında da fren hidroliğimizi değiştirdik. Şu ana kadar motosikletin performansı çok iyi. Seste hafif bir tokluk gerçekten var gibi ama hani böyle dağlar kadar fark yok. Çok küçük bir tını farkı var. Hani usta demişti, ben de onu bir deneyimledim. <laughs> Vallahi çok güzel gidiyor. Vallahi çok güzel gidiyor. Umarım bu videomuzdan keyif almışsınızdır. ZX4RR'ımızla birlikte çok keyifli, çok harika videolar gelecek. Bu arada bak şehir içerisinde filtreleme yapıyoruz ama hiç öyle şuraya nasıl girerim, buradan nasıl çıkarım diye düşünmemize, gidon buradan döner mi diye düşünmemize gerek yok. Neden? Çünkü scooter gibi motor ya artık. Benim için bu scooter yani bildiğin. Hani bunu küçümsemek için söylemiyorum. O atiklik. Geçen bir videoda da söylemiştim bu arada. Scooter gibi bir motor demiştim bir şey için. Ya da yayında mı söylemiştim? Onu yanlış anlayanlar olmuş. Hani ben çevik atik anlamında scooter gibi bir motor terimini kullanırım genellikle. Yani iyi bir şeydir o bence. Çevik atik bir motor oluyor. Her neyse. Umarım bu videomuzdan keyif almışsınızdır. Castrol'e de tekrardan kalplerimi gönderiyorum. Bu videomuza sponsor olduğu için, bizleri desteklediği için çok teşekkür ederim. Motosikletimizin performansına performans kattığı için ekstra plus teşekkür ederim. Zaten videolarda, vloglarda motosikletin performansını siz de kendi gözlerinizle deneyimliyor, izliyor olacaksınız ki motosiklet yağıyla, fren hidrolik sıvısıyla alakalı siz de orada gözlemlerinizi yapabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek hoşça kalın. Bye bye. Ben de şurada bir filtreleme falan yapacağım. ZX6R'ımız yok sonuçta. Haha.